Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün gördüğünüz gibi sezon sona erdi ve her sezon yaptığımız gibi bu sezonda da sizlerle birlikte yıldız puanlarını toplayacağız. Bakalım toplamda şöyle bir altı bin yedi bin küsür gelmesi lazım, öyle tahmin ediyorum. Şöyle bakalım dört bini geçtik. Şu istek geldi. Şu isteği bir hemen şey yapayım ben. Kankam bir sakin, bir sakin, şunu bir alalım. Şunu bir toplayalım, bir görelim arkadaşlar sizlerle birlikte. yedi bin üç yüz altmış yıldız puanı geldi. Yani gayet iyi abi, gayet iyi. Şöyle bakalım. Yani gördüğünüz gibi karakterlerden bu şekilde yıldız puanı geldi. Bu sezon otuz bin kupa yapma gibi bir hedefim yok ama ondan sonraki sezon için size söz veriyorum arkadaşlar. otuz bin kupayı geçeceğim ama bu sezon değil çünkü bu hafta benim tamamıyla sınav haftam. Şöyle marketteki ücretsiz kutuyu, şaka mısın sen? Aksi şeyi verdi, yıldız gücünü verdi. Oğlum zaten satılıyordu markette ya. Ben markettekini almayı planlıyordum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şuradan hemen bir de mega kutumu açmak istiyorum. Zaten on dokuz bin yıldız puanım oldu. Skinleri de alırız. Çok bir önemi yok onların. Evet abi, tabi sezon başında hemen şöyle videoyu bitirmek istemiyorum. Sizlerle birlikte güzel de bir gameplay yapalım. Uzun süredir böyle bir gameplay gelmiyordu. Evet arkadaşlar, sezon ödülümüzü topladık. Ben gameplay yapmamıştım. Nani ile birlikte bir gameplay yapmak istiyorum. Sabahtan bu yana yani az çok oynadım. Nani şu anda dört yüz kırk altıya geldi. Onun dışında birazcık Jackie vesaire oynadım. Bakalım bu videomuzda da Nani ile birlikte oynayalım. Çünkü sabah Nani'nin yıldız gücünü çıkarmıştım. Yanıma El Primo geldi kankam. Ortaya gelirsen şu iki kutuyu alırsak çok güzel olur. Ve arkadaşlar sizler için bir duyurum var. Ee, Brawl Stars Türkiye'nin düzenlediği bir kupa yarışı etkinliği var. Toplam ödül havuzu elli bin T L, beş yüz farklı kişi ödül kazanacak. Yani açıklama kısmındaki linke tıklayarak siz de turnuvaya katılabilirsiniz. Ödül kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Haberiniz olsun. O koltuğu da kesersen adamsın kankam. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Bu arada e, videoyu beğenirseniz daha fazla sezon sonunda da videolar yapmak istiyorum. Yani sezon sonu videolarını çok seviyorsunuz. Bu videoya da bir like atarsanız her sezon böyle çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve kanalımızda değişik bir istatistik var ya. Hazır aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Belki abone olanlar olur. Yani izleyenlerin yüzde altmış üçü abone değil arkadaşlar. Yani bilmiyorum, yüzde altmış üç bence çok büyük bir sayı. Bu yüzden eğer izleyip de abone değilseniz, abone olursanız süper olur. Efsane olur. Beni desteklemiş olursunuz. Bizim Primo arada güme gitti ya. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Neyse ben birazcık safe oynayayım. Benim zaten yedi tane yüküm olduğu için belki eli kurtarabilirim. Yani birincilik getirebilirim buradan. O yukarı çıktı kanka, sen görmemişsin onu sanırım. Ben hala ultimi alamadım ya. Ultimi bir almış olsaydım. Anladım abi. Şuradan bir vurabilir miyim? Teşekkürler. Şöyle bir Şöyle bir o boğaya vuramadım.
Bu auto aim oynuyor bu arada. Oy, psikopat bizim Primo. Bizim Primo aşırı psikopat da tamam, o sekizliyi öldüremezseniz var ya. Evet helal. Arkadaş dokuz olmuş lan adam. Şimdi sen bir şunu tut bakayım be. Şunu da al bakayım be. Şunu da al bakayım be. Öyle üste gelme var mı adamın? Var. Ve ölme de var. Karşılığı da var. Bizim Primo'yu sevdim ben ya. Adam çok böyle şey oynuyor ama çıkabilir belki. Evet çıktı. Sattı abi. Bunu dememin üstüne anında satması beni yani. Kanka orada on yüklük adamı kestim ben. Satılır mı ya? Benim gibi adam satılır mı ya? Ayıp ediyorsun. Neyse. Şöyle bakalım yanımıza Bo geldi. Bo güzeldir. Bo'yu severim ya. O iki tane kutuya vursan süper olur kanka. Aynen. Güzel. Şimdik oradan onu alırsan seni keserim diyecektim. Ve kestim. Evet kestim. Yardıma gelirsen Bo'cum. Tamam çok güzel. beş tane yük. Ay dur yemeyeyim. Yedik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yiyebiliriz. Bu arada arkadaşlar bu sezonda hedefim şöyle bir yirmi sekiz yirmi dokuz K yapmak. Sezonun ilk haftası oynayamayacağım çünkü bu hafta pazartesiden cumartesiye kadar bir şey var. Sınavlarım var benim. Üniversitede okuduğum için sınavlarıma gireceğim. Haberiniz... Nasıl vuramadım lan? Öldürecek beni yalnız. Ha tamam, oto bastı galiba. Öl. Tamam çok güzel. Şimdilik bu yüzden e, bu hafta videolar da bir tık aksayabilir. Haberiniz olsun. Yapacak bir şeyim yok. Derslerimden geçmem lazım. on birlik Rico. Arkadaşım var mı yoksa? Yokmuş. Şimdi ben gözükmeden... Aynen çok güzel bu. Şimdi burada olduğumu görmesinler. Çünkü P P görünce bu büyük ihtimalle beni aramaya başlarlar. Kankim selamun aleyküm. Ya çekil ya. Of. Valla boşa gitti ha. Yemin ediyorum boşa gitti. altı buçuk K vurdum. Buna vursam altı buçuk K bir buçuk K canı kalacaktı ama. Kanki darla darla. Darla ama ölme yani. Öyle darla. Safe oynayarak. Aynen çok güzel. Şimdi şuradan ben vurabilirim sana. Aa niye yemedi lan? Tamam onu da yedi. Onu da yedi. Aa bizimki vurdu. Helal lan sana. Güzel. Bu adam da güzel oynuyordu. Gayet güzel bir şekilde birinciliğimizi aldık. Rico on bir yük olmasına rağmen biz orada birazcık yargı dağıtmış olabiliriz. Evet. Doğrudur. Doğrudur arkadaşlar. Yaparız öyle şeyler ara sıra. Bakalım şöyle hemen. Adam da zaten direkt hazırı verdi ya. Direkt verdi hazırı. Var mı sağ üstte? Sağ üstte de yok. Tamam ben alırım kanka. Sen gidebilirsin. Ben zaten iki bin dokuz yüz kırk vuruyorum. Gayet rahat bir şekilde kutuyu kırıyorum. Yani kutuyu çok hızlı kıran karakterleri ben seviyorum ya. Nani'ye daha alışamadım. Çünkü zaten daha beş yüz kupa bile değil. Oynamadım çok ama bakalım. Bu arada ya bu sezon yirmi sekiz yirmi dokuz K yapacağım dedim ya. Ondan sonraki sezon içinde otuz K hedefim kesinlikle var. Yani otuz bir otuz iki ne kadar olur bilmiyorum ama deneyeceğim. Haberiniz olsun. Yani like'ları coşturalım arkadaşlar.
Destek için coşturalım abi. Şimdi bu elde yatmamız lazım. Büyük ihtimalle o dokuzluk takım bizim kesme şeyimiz yok. Şansımız yok. Şöyle birazcık bekleyelim, ikinciliği belki alırız. Tamam, darlıyorum. Adamsın. Tamam ya, bu saatten sonra bir anlamı yok. Gitti. İkincilik. Hadi bakalım, bizim adamla devam ediyoruz. Bu adam iyi ya, ben bunu sevdim. Bununla devam ederiz de video bitene kadar. Sonrasında güle güle. Sonrasında güle güle. Şimdi oradakini aldı. Burada bir... Ay sen nereden çıktın lan? Öldü ki o. Gelme buraya. Uy iyi vurdum da dur lan, ölüyorum ben de. Adamı vuracağım derken al kutuyu gel bana. Çok güzel. Tamam bir saniye sakin oynayacağım ben. Ölecek o. Vur ona. Vursana adama. Adama vurmuyorlar. Vuramadılar adama. Şaka mısınız siz? Tamam bizim adam alsın diye bu arada gitmedim. Aynen güzel oldu. Dur lan. Oraya bakmıyordum ben. Bir anda ölecektim ha. Kanki süpersin değilsin. Süpersin yok. Adam gerçekten güzel önüme geçti de ben kaçamadım. Ben de suç ya. Dynamite'ı fark etmedim orada var ya. Diğer adamlara bakıyordum. Çok seri çıktı bizim adam. Korktum ya. Vallahi korktum. Şimdi şunu bir kesek ya. Bununla hiç uğraşılmaz abi. Tamam bize gelmiyordu ama neyse kestik yine de. Sanırım yine ikinci olacağız ya. Vallahi öyle duruyor. Durum öyle gösteriyor ama. Karambol gerçekleşir mi abi? Abi ben vuramıyorum ki. Benim menzilim çok fazla gibi geliyor bana ama. Şimdi bir saniye. Oradan öyle vurmak var mı abi? Bir saniye lan, ben buradan böyle vurabiliyorum. Aa. Yeni keşfetti daha değil mi? Dur lan, bana yine vurdu Dynamike. Kanki kesersin. Aynen bas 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 üstlerine. Oğlum bir gidin öbür taraftan üstlerine gidin artık. Adamın canı yok canı. Siz kaşındınız. Geliyorum bekle. Dur lan şöyle değil. Ha şuradan. Şimdik. Böyle menzili arttır arttır arkadaşlar. Menzili arttır arttıra. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Ne oldu ha? Güzel kill değil miydi ama gerçekten güzel killdi arkadaşlar. Hakkını verelim yani gerçekten. Bu kill'in hakkı verilir. Bu kill'in hakkı bir like'tır yani. Bakalım bunları alabilecek miyiz? Aa o olmadı. O olmadı. P P atabilirdim. Atmadım. Beklettim. Ama öldü yine de. Yok bizim adam kesemeyecek ya. Kanka o gazdan bini yemeseydin çok iyiydi de. Çok iyi. Aldı lan. Ah be seksen ne be. Hak ettik ama bak hak ettik gerçekten. İki eldir ikinci oluyoruz. Geçen el bir şeyi hak etmedik aslında ama bu el gerçekten iyi oynadık. Şöyle bir son bir el daha yaparız ya. Bir son bir elimiz var ya. Bakalım bu adamla birincilik almak istiyorum ben. Gerçekten güzel oynuyoruz ama yani ilk elden geldi birincilik, sonrasına gelmedi. Şimdi bakalım. Bu el bir tık daha dikkat edeceğim ya, yeter.
Hmm. Jesse Dynamike diyorsun. Abi dikkat edeceğim diyorum da yani öyle bir pozisyon denk geliyor ki benlik bir şey yok ki abi. Bir yerden o sıkıyor, diğerden diğer yerden o sıkıyor. Yani canı az çok, karakterin canı çok az. Dayanamıyorum. Şu an burayı boş zannetmiyordur inşallah. Aa, gösterdi zaten. Kanki alacak ki o. Ben gidersem ölürüm oraya. Ben gidemem oraya. Tamam, çok güzel. Tamam, mayına bas patlamadı. Çünkü şeyi geçmedi. Şanslı. Şuradan vurabilir miyim? Menzil yetmiyor. Bir tık daha yaklaşırsanız beyefendi lütfen kameraya doğru bir tık daha. Gel gel. Yok, gelmeyecek o. Aha, aldım lan adamı. O bir yükü de sal artık be kardeş be. Heh tamam, darla oradan. Ben de buradan darlayacağım onu. Hadi bakalım. Tamam, bir aşağı bir yukarı. O şaşırdı zaten şu an kime sıkacağını hiç bilmediği için. Kafası allak bullak oldu abi. Kafası allak bullak oldu. Bakalım şu anda üç takım kaldı. Zaten diğer tak bu takımı da biz kestik lan. Yatıyorsunuz mu oğlum? Hadi kesin birbirinizi. Biraz siz de kesin. Orada bir Dynamike var. Şuradan biri çıkar mı? Ay kesti. Canı azdı herhalde yani. Çünkü iki tane falan değdirdi orada. Çok çabuk kesti de. Frank'ten bir ulti. Ben artık ya şu aksesuar arkadaşlar lütfen alabilirsem sevineceğim yani de Dynamike. Sakin. Tamam hadi git git. Şaka lan şaka. Bir ultimi alayım tamam git sonra. Allah Allah sen de çok şey istiyorsun. Bunu atarsam bak bana gelme. Bekle şuradan atayım ya. Gelecekler çünkü abi. Geliyorum arkadaşlar, hazır mıyız? Dynamike öldün. Hadi lan. Vuramadım ki ya. Niye öyle oldu? Ama öldürdüler. Ama sanırım eli alamayacağız. Öyle duruyor yani. Aldım. Alamadım. Bekle kanki. İki hit de atmazsın ama ya. Yuh be. Çok şey vurdu adam. Bu el birincilik istiyordum ya. Valla ben sattım ha. Valla ben sattım da. Valla videoyu burada sonlandırmak istiyorum. otuz dokuz tane de kupa kasmış olduk. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linklerden siz de kupa yarışına katılabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.